Abi. IP adresi tamam.
Görüşürüz. Evet, buradan çıktık. Parametreye referans parametre dedik. 55 55 51 05.
5105.
Evet. 51 Enter 05 10.
10.
Şuradaki 10. Değil mi?
Gösterdi. Evet.
Sonra 81. Buradaki 81.
Evet.
Ondan sonra 7 115 var mı 115 orada?
Var, evet.
Tamam. 183 bu.
Evet, doğrudur.
Yani bunu burada girdik ya, içini değiştirmek için içini girdik.
Çift tıklıyoruz.
Şöyle çift tıklıyoruz yani, tamam mı?
Hareket etti. Evet, şu an çalıştı.
Şimdi bunları yaptıktan sonra 51 27 51 27'ye gidiyoruz. Bunu bir daha enter deyip bunu 1 yapacağız. Ondan sonra bir de 16.07'ye gidiyoruz. Buradan geliyoruz. Bunu çift tıklayacağız gene 16.07'yi. Enter 06. Bunu bir daha tıklarsak bunu değişecek.
Onu bir yapıyoruz.
0 olacak. 1 yapacağız tuşla. Ondan sonra çıkacağız. Parametre referansa geleceğiz. Burada bırakacağız.
Tamam.